El-Melik Celle Celaluhu bugünkü konumuz. El-Melik akıl sahibi olan, olmayan bütün varlık alemine hükmeden, sahip olan, çokça sahip olan demektir. Melik, Melik ve Malik olarak bu şekilde Kur'an'da kullanımları söz konusudur. Melik ve Malik sahibiyet bildirirken sahip olma, Melik ise oradaki ya harfi çokça, çokça hükmeden, çokça sahip olan demektir. Mübalağalı anlatım aslında. Kur'an'da Melik ifadesi 5 yerde geçer. Estağfirullah, Bismillah, Kamer 55. ayette Melikun muktedirun. Melikun muktedirun, kuvvet, güç sahibi, iktidar sahibi olarak geçer. Mü'minun 116. ayette Estağfirullah, Fetealallahul melikul hak. Fetealallahul melikul hak. Allahu Teala'nın Melik ismini ve sıfatını anlatır. Allah Teala gerçek mülk sahibi olandır. Bütün alem ona aittir. Bütün mahlukat ona aittir. Onun bu sıfatı büyüklük ve üstünlük sıfatları içerisinde geçmektedir. Her şeye hükmeden Cenab-ı Allah'tır. Her şeyin sahibi O'dur. Sahibimiz, bütün herkesin muhtaç olduğu yegane kudret. Bütün mahlukatın muhtaç olduğu, gücünü aldığı yer olarak, kaynak olarak görebiliriz. Melik ismi yalnız Allah Teala içindir aslında. Bu sıfat Allah'ın diğer bütün sıfatlarıyla birlikte aslında sıfatlarının varlığını da zorunlu hale getirmektedir. Özellikle subuti sıfatları düşünelim. Hayat, ilim, irade, semi', basar, kelam, kudret, tekvin diye geçen bütün subuti sıfatları düşünün. Bütün bu subuti sıfatların varlığı aslında El-Melik ismine bağlıdır, ismine gitmektedir. Gerçek meliklik sıfatı emrinde bulunan her şey üzerinde tasarruf etmeyi, yani onlar hakkında geleceklerine, bütün varlıklarına karar vermeyi de gerektirir. Bu varlık aleminde olan her şey Allah-u Teala tarafından yaratılmıştır ve gücünü Cenab-ı Allah'tan almaktadır. Cenab-ı Allah ise gücünü zaten kendi varlığıyla ikame etmektedir. Melik ismi hamd ile ilişkilendirilir. Melik ismi Rab ile ilişkilendirilir. Melik ismi ilah ile ilişkilendirilir. Nas suresine baktığınızda ilahin nas, bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas ifadelerine, ayetlerine baktığınızda insanların Rabbi, insanların meliki, insanların ilahı ifadeleri, yani bu üç tamlama, Rab, Melik ve İlah tamlamaları imanın aslında bütün temellerini barındırmaktadır. Allah'ın güzel isim ve sıfatlarının bütün hepsini kuşatmaktadır. Şöyle de ifade edebiliriz. Rab oluşu ile bütün varlıkları yaratmış ve terbiye ediyor. Melik oluşu ile bütün varlıkları yarattı, sahip ve üstün gelmiştir. İlah olarak ise kendisine ibadet edilmesini, yani terbiye ediyor, üstün geliyor ve ibadet bekliyor. İnsanın yapması gereken Cenab-ı Allah'ı tanımak, ona kulluk gerçekleştirmek, kulluğa yaraşır bir hayat geçirmek olsa gerektir. Cenab-ı Allah bizim malikimizdir, ilahımızdır, Rabbimizdir. Bunun idrakine varmamız gerekiyor. El-Melik ismi insanda bu şekilde tecelli eder ve ona sığınırız, yine ondan medet umarız. Fatiha suresini hatırlayalım. Bu halde kulun hamisi, yani koruyucusu, yardımcısı, destekleyicisi ve dostu olarak Cenab-ı Allah karşımızdadır. Yine ikinci fayda olarak kul bu isimle servet, makam, güç, kudretin aslında Cenab-ı Allah'ın olduğunu tekrar tekrar idrak edecek ve bunlarla insanlara zulmetmeyi terk edecektir. Üçüncüsü, melik olması hasebiyle Cenab-ı Allah herkesin sahibidir. Biz ise emanetçiyiz. Biz emanetçi olduğumuzu idrak ederiz. Bunların geçici olduğunu anlar ve bunlarla övünmekten vazgeçeriz. Güzelliğimizde, iyiliğimizde, zekamızda, bütün saltanatımız, bütün malımız, mülkümüz Cenab-ı Allah tarafından bize hizmet edilsin diye verilmiş emanetlerdir. Bu emanetleri böyle baktığımızda bununla kibirlenmez, bununla insanlara zulmetmeyiz. Abdülmelik olmalıdır kişi. Rabbi bu şekilde kendisine yetendir. Onun dışındakilere artık ihtiyacı yoktur. Bu şekilde insanda neyi meydana getirir? Heybeti ve hürmeti. El-Melik isminin tecelli ettiği kişi heybet kazanır ve etrafından hürmet kazanır. Etrafı ona hürmet etmeye başlar. Cenab-ı Allah'ın artık o ismi o kişide tecelli etmiştir. Tam tersini düşünün. Kişi her türlü iyiliği yapıyor ama bir şey eksik. Cenab-ı Allah'ı unutmuş. Cenab-ı Allah'ı unuttuğu için onda ne heybet meydana gelir, ne insanlar ona hürmet eder, muhabbet ederler. Hürmeti, muhabbeti, heybeti ortaya çıkaran, arttıran, azaltan Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın rızasını elde etmeden Sadece dünyevi menfaatler için yapılacak iyilikler de sonuç almıyor. Sadece bu dünyada kalmış oluyor. Kişiye manevi olarak bir getirisi de söz konusu olamıyor. İnşallah bizler El-Melik isminin bereketini, tecellisini kendi hayatımızda, kendi üzerimizde görürüz ve ona göre bir hayat yaşarız. Ve bütün sahip olduğumuz her şeyin aslında Cenab-ı Allah'a ait olduğunu aklımızdan bir an dahi çıkarmayız. Bunu diliyorum. Herkesi Allah'a emanet ediyorum inşallah.
بسم Allah الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق Allah العظيم.